Dostlar yeni bir videoya Gold Ore ve Titanium satarak girmeye ne dersiniz? Benim hala hazırda bu itemlerimi sürekli alan Aynalı Tahir'e 46M 940K karşılığında Gold Ore ve Titanium Ore'lerimizi verip direkt paramızı yukarıya çıkarttık. 259'ları gördük. Şimdi plakete gidip oradan da para alıyoruz. Plaketten de karınca kararınca 31.850 civarında bir para geldi. Üstümüzdeki para 291 M'leri buldu. Bugün hedefimizde 3 GB'nin üstüne çıkartıp küsuratı kendi cebimize koyacağız. Kalanını pazarcımıza vereceğiz. Şimdi Inferno zamanı. Çok hızlıca kazanmayı hedeflediğimiz Inferno'da PK'ya kaldık. Bu PK nasıl geçer, ne olur? Preslerimiz var. Karşı tarafın pek presli olduğunu görmüyorum. Üstüne üstlük bizden daha zayıf olduklarını görüyorum. Bence başarılı bir PK dönecek. Şöyle hızlı hızlı Z gelenlere vuralım. Ha, preslerini gerçekten görmüyorum. Presleri var mı yok mu onu da anlamadım. Ortaya mantarlarını koydular. Bu iş mantara kalmadan hepsi bence ölecek ya. Kesinlikle ölecekler. Sıkıştılar araya. Kafalarına bir alan atarak absorbe edelim. Bir alanda sıkıştılar. Bir kör ediyoruz. Sonra hepsi yerle yeksan. Oldu bitti. Ya al sana şey. <laughs> Vallahi billahi 10 numara kaybettik. Her zaman demişimdir ya zamanı satın alacaksınız diye. Böyle bir tatlı inferno kaybetme yok. Bak Keskin Son da bana PM atıyor. Boşver abi, adamların hakkıydı lan. Partilerinde pres yoktu. Pres olmamasına rağmen Demones'e kadar gelmişler. Bırak onlar kazansın, onlar 2 kuruş para alsın. Biz her zaman kazanıyoruz zaten. Onlar dünyanın potunu harcamıştır Demones'e gelene kadar. Bizim öyle bir sıkıntımız yoktu. Ama hiçbir zaman da düşmanı hafife almayacaksın şimdi zamanı satın al dedik diye de yani. Akın akın geliyorlar böyle hala Demones'e vuruyorlar. Yani dön de vursana adamlara. Güzel oldu. Yani kaybettiğimiz güzel oldu. Onlar kazansın. Klan zindanına girdik dostlar. Klan zindanından sonra Diviner Farm'ına çökeceğimizi zaten dile getirmiştik. Üstümüzdeki parayı 3 GB'nin üstüne çıkartacağız. Onun haricinde basit atak ve defans scroll'lardan da kasıp presimize vereceğiz satmak için. Elimize kolumuza sağlık diyelim. Diviner Farm'ı diye çıktığım yolda Drahaları boş bulmuşumdur. Şimdi Draha dururken de gidip Diviner kesmek mantıksız. Buradan iki tane unique çıkartma hedefim var. Slot baskınları çok başlamadan, millet klan dungeonlarını bitirmeden arada bir kasalım abi paramızı. 9M nakit lazım ya da 9.5M. Kendimize bir M civarında para ayıracağız. Onun haricinde komple hepsini pazarcımıza vereceğiz zaten. Draha farmıdır dedik. Daha fazla kazandırır dedik. Ama Yarım saat oldu. Hala bir tane unique upgrade scroll var. Çerçöp silahı olarak bekleri doldurmaya devam ediyorum. Bütün üstüm başım dolduğunda bir tona düşeceğim. Her şeyi satacağım. Sadece coin olarak bakın 1M nakit para kasmak üzereyim. Ama bir tane unique upgrade attı. Bu aralarda biraz seriye bağlanması gerekiyor. Yani bir iki tane üst üste atacak diye düşünüyorum. O yüzden slotu bırakmıyoruz. Evet, bir okçunun acizliğini yaşıyoruz dostlar şu anda. Mob arkasına saklanan asaslara karşı hiçbir şey yapamıyor bir okçu. Ne yapabilir? Şimdi bu adamın gelmesini bekleyeceğiz mecbur. Ki bekliyoruz da. Bak geliyor. Geliyor. Gelsin. Gelir mi? Gelmedi. Üstüne gitmiyorum yani bu tip durumlarda okçunun yapabileceği çok fazla bir şey yok. O adamın gelmesini bekleyeceğiz abi. Şöyle geldiğinde şöyle bir deneme. Aha. Şöyle bak şimdi hop. Bir kafasını karıştırdık. Şimdi böyle. Bakalım olacak mı? Pervane gibi dönüyor. Yani denk getirirsem öldüreceğim de. Bakalım, evet. Bir okçunun acizliğini yaşıyoruz gene. <clears throat> Draha'ya gidecek. Ya abi kastırır mı sana Sqadii orada? Kastırmaz. Sana orada Sqadii kastırır mı? Asla kastırmaz. Hepsine vurmandaki amaç neydi adamın bilmiyorum ama. Gel bakalım. Ha, burada mı kasmayı niyet ediyorsun? Heh, bak şimdi geliyor. Şöyle önümüze bir kör atıyoruz. Heh, onun kafa gitti. Bak şimdi. Şimdi böyle bir deneme yanılma yöntemiyle. Bak şimdi haberi yok, haberi yok, haberi yok. Haberi yok. Aha asas geldi. Dur lan. Aa asas gitti lan. Yok gitmedi. Geliyor, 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 geliyor. Hop. Öldün kuryel. Öldün, çık kanka. Hop. Ölmedi mi lan? Hadi be ulan. Gene geldi. Kit yemez, bir şey yemez. Biz buna ne vursak oğlum ya. Gel abi kit. Gel abi kit. Haydi. Evet gene kritiğini bastı geldi. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hop.
Onun yaptığı gibi biz de yapacağız. Ne yapacağız? Şöyle şeylere gideceğiz dostlar. Kaçabilirsek tabi. Asas kadar hızlı hareket edemiyoruz. Özellikle bu minor konusunda. Hadi be. Ah, kaçamadık mı? Kaçacak gibiyiz aslında ama şurada bir pot daha çevirebilirsem döner gibi bu iş. Evet, döndü. Şöyle bir yaparsak kaçarız mı? Bence kaçtık. Evet, 7. Şimdi bir can toplama, bir de şöyle olacak. Tamam. Şimdi gelsin. Oğlum ne bitmez körüm vardı ya. Bu gene mi kritik bastı lan? O zaman şöyle yapıyoruz. Şunu yemesi lazım. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Come on. Gel lan. Hayır. Kurye kastırmam sana burada ya. Hele ki bu oyun tarzında yok yani. Ama böyle bu nereye kadar gidecek be kardeşim ya? Ana. Ulan 3GB para yapayım dedim. Olaylar nerelere geldi görüyor musun? Gel lan. Tamam, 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 tamam. Aha ölmedi lan. Heh. Bu da tamam. Bir daha gelir mi? Okçunun acizliği abi ya. Dostlar bak gene geliyor şu aşağıdan. Vallahi sıkıldım ya. Harbi diyorum sıkıldım bak. Oğlum görüyorum la görüyorum. Niye göre gizliden geliyormuşsun gibi hissiyat veriyorsun ki? Gel. Hop. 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 Ne yapıyorsun ki? Vallahi sıkıldım ya. Ya kitleyebildik mi? Kitleyemedik. Çok güzel. Kasmayacağım. Vallahi kasmayacağım. Ah. Gel lan. Gel. Bak seni kulelere öldürteceğim. Yani o denli sinir oldum sana. Şunu ye bak. Ha? Bir de böyle öl. Hani bir de böyle bir ölümün tadına bak. Başka ne yapsak sana?
Hayda hop. Oğlum durun lan. Ne yapıyorsunuz emmi? Sakin olun ya. Bu sefer klanını çağırmış bak. Efe Gold, Trust bilmem ne. Hacı bir dur bakalım ya. Tamam alın ya alın, kasmıyorum ulan, <laughs> kasmıyorum tamam. Yarına kalsın benim para tamamlama işim. Uğraşmıyorum dostlar daha. Çerimizi çöpümüzü satalım. 3M falan herhalde kalacak. Evet aşağı yukarı 3-3,5M. Paramızı yarın kasarız. Bugünlük bırakıyorum. Çok sıkılıyorum ben böyle sürekli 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 aynı tekrarlayan şeylerden. Yarın olmuş, hayır olmuş. Atak ve defans scroll'ları 20'ye çıkarttım. Üstümdeki parayı da 3 GB'nin üstüne sonunda çıkartmayı başardık. Şimdi pazarcıya bu parayı veriyoruz. Böyle videolarda soruyorsunuz pazarcıya ne kadar borcum kaldı diye. Dostlar daha borç morç yok, bitti. Son 3 GB'yi verdik. Artık pazarcımıza zerre borcumuz kalmamış bulunmakta. Borç kavramını artık kafamızdan çıkarttık. An itibarıyla şu bütün karakter şahsıma ait. Hiç borcu morcu olmayan kılçıksız bir çar haline geldi. Bu saatten sonra kasacak olduğumuz bütün paralarda bankamızda biriktirmeye devam edeceğiz. Bankamıza koyarız, Vatan Game'e satarız, bilmiyorum. Ama tamamen çara yatırım yapma odaklı duracak. Hedefimiz anklet. 3 harfli. 3 harfli bir anklet. A, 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 B, B, A, S, S, S. Bu saydıklarımın hiçbirine param yetmeyebilir ama 3 harfli bir anklet almak için bütün farmlarımız ve etkinliklerimiz bu saatten sonra halhalımız için olacaktır. Karakterin ilk kastığı parayı da plaketten alıyoruz. 47M 941K parayı aldık. Ona güzel satışlar diliyoruz. Karakterimizin ilk parası üstümüze geldiğine göre biz skill book kasmak istiyorduk ve bu skill book'ları tamamladık dostlar. 20 tane skill book'umuz var. Açmamız gereken çok çok önemli olan bu mushroom skill'ini artık açıyoruz. Şöyle unlock diyelim ve burada yerini alsın. Bu mushroom skill'i yüzünden asaslara karşı çok geri kalıyordum. Az önceki belli sahnelerde izlediniz zaten. Bu mantarı koyacağız. Böyle ortasında bekleyeceğiz. O zaman gelsinler. Bir de böyle gelsinler bakalım. Şöyle kafamız rahat, hiç borcumuz yokken kristale girip biraz battle point kazanalım. Ayrıyetten stresimizi atalım istedim. Hiç borcum yok lan. Ne güzel his. Bak müthiş bir his. Borç morç yok. Şimdi şu kapının girişine bir de ben mantar atarım abi. Gelinin eli ayağı dolansın. Bak şöyle. Gel bakalım üstüne. İlle biriniz oturursunuz oraya. Orada dursun. Mantarımız garanti. Keşke şuraya atsaydım. Hah, oraya da geldi. Bunlar sırayla oturacak şimdi bunun üstüne. Bak biri geldi. Biri geldi o mantara. Onlarda da okçu varmış da. O zaman biraz geri planda oynayalım. Gel gel böyle gelsene. Bak mantarım var, sürpriz var.
Abi mantarı yanlış yere mi attım? Hiç kimsenin ayak basmadığı topraklara mı attık o mantarı ya? Allah Allah. Gitti bak, süresi de doldu, çıktı gitti. Ya ben bu penetratörü aldıysam ben bunun mesafesinden faydalanırım abi. 18'e 13 skor, çok kapışmalı gidiyor. Orta monu benim abi. O kristali ben öldürürüm. Patlatırım, yararım o kristali ben. Boşuna mı aldık bu penetratörü? Sayımız 33'e 13. İşte bu. Şimdi sosyal mesafeyi koruyarak uzaktan çok dibine girmeden öldürebildiğimiz artık. Bakın şuraya bir bence mantar hakları çok güzel. Direkt oturdu mantara. Kazandık gözüyle bakmıyorum. Karşı taraf da iyi. Çok sağlam adamlar var. Her an her şey değişebilir. Önemli olan battle point. Her an her şey değişebilir demiştim. Bakın 47'ye 30. Bizim kristalin canı %18'de. Bu kristali öldürürlerse eğer iş sarpa saracak ama 2 kill daha verirlerse kaybedecekler. Şöyle kafalarına bir alan atalım. Geriden. Geriden preslerini oynamak lazım. Şu Vorkos ölürse bütün parti aslında dengesi bozuluyor. Biraz tedbirli oynayalım. Şu adam bir kör edelim. Hadi gel öl. Gel öl, çok zor. Oğlum ben ölüyorum. Ana ben öldüm lan, hiç farkında değilim ha. Bakın ben size ne dedim? Her an her şey değişebilir dedim mi? Dedim abi. Bak kazanan onlar oldu. 48. sayıdaydık. Onlar 5'ti 10'du yani. Ama kaybederiz abi. Kristal böyle bir şey. Bak dün de aynı böyle oldu. Ulan kaybeder miyiz dedim acaba gene KS'ye gider mi dedim ama yok. Bugün güzel oldu. Bugün kazanan tarafta olduk. 2 tane 12 abi bugün 20-25 M civarında para yapar ya. Günlük sürekli fiyatları değişiyor ama ölüsü var yani. Ölüsü 15 M, 18 M civarında. Borcumuz harcımız bittiğine göre şu paslanmışızdır diye düşündüm. 90 S klanıyla artık ufak ufak PK'lara çıkmaya başlayacağız. Sağ tarafımız 14K. Bunu 20K'nın üstüne çıkartmam lazım ki Inferno'larda sıkıntı yaşamayalım. Azıcık aşağıda kalınca çünkü çok kötü demeyeyim de çok düşük partilere denk geliyorum. O da can sıkıcı bir hale geliyor. Full SC'lerimizi bastık. 2595 AP'yi gördük. Şunu da basalım, manamız artsın. Tamamdır abi, hazırız. 2595 AP'de benim için fena değil. Bakın okçuya bakar mısın? Şu okçunun güzelliğine bakar mısın ya? Ama burada çarşı karışıyor. Şuradan bir çıkalım değil mi? 26 tane kill aldık bile. Ama meleğe karşı Sqadii uzar abi. Tehlikeyi hisseden Sqadii hiç var ya, hiç durur mu daha ya sen? Mümkünatı var mı? Ama asaslardan kaçamam. Asas yanaşır.
Şık. Koymadım. Şimdi koydum. Gel lan. Gel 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 gel. Heh, adamsın kardeşim. <laughs> Şu alan atma keyfi. Şu okçunun alan atma keyfisi. Bak şimdi. Şöyle vuralım. Bu Lili Zoom gider. 30 tane kill aldık bile. PK'ya çok kısa bir ara verdik. Malum klan zindanına girmemeden olmaz. Atar mı bir item? Warlock Earning. Ama bak okçu deyip geçme. Şu anda 50. killimi bizzat ben öldürdüm. Vurduğum demeç 2629 dostlar. Asasken kritik bastığımda bu demeçleri görüyorken okçu deyip geçme ya. 2488 AP ile vurmuşum bir de. 2536 aslında AP'miz bizim. Ve ekstra öbür SC'lerim de yok. Şurada bir ortamını döngüye girmiş. Onu bekliyorum. Onu kestikten sonra salacağız. Bugünün finalini, bugünün kapanışını işte bu yaratık yapıyor dostlar. Max damage çıktı. Partilerimiz güzel. Partilerimiz fena değil. Max damage'i alıp bugün bir item yazdırabiliriz haneye. Çok uzun zamandır boss'tan hiç drop alamadım. Atmadı lan hiçbir şey. Ya ben ne zaman böyle bir niyetlensem hiçbir şey çıkmıyor. Böyle kıtlık çıkıyor oyunda. Şimdi Bowl'dan gideceğim. Bir tane boss kesecekler. Alacak orada Blue Dragon Pendant falan yazacak da çıldıracağım. İşte bugünün anlam ve önemini bitiriyoruz artık. Aa bak ta şeyden la. Valanlar klanından benim payım varmış. Ben onu unuttuydum bile. Buradan da bir 21M geldi. Aksiyon House'a bakıyoruz. Abi Kristal'i kazandım. Inferno'yu kazandım. Bu paraların hepsinin cebime kalmış olmasını bilmek var ya. Tarif edemem size. Mükemmel bir şey ya. Şu anda klan zindanımızın yaratığını öldürerek bu videonun sonuna gelelim mi dostlar? Hadi finalde şöyle güzel bir dropline yapmış olalım. Geliyor mu bir şey? Dawnbringer Silver Bar. Maalesef hiçbir şey gelmedi. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar.